Dün sizlerle ortak karar vermiş olduğumuz buhar makinesini vermeye geldim arkadaşlar. Aranızdan birilerini mutlu etmek ve gerçekten ihtiyacı olan kişilere denk gelmesi beni inanılmaz mutlu ediyor. Ben buhar makinesi almayı düşünüyordum. Çok mutlu oldum. Bu şekilde bana atılan duygusal mesajlara inanılmaz mutlu oluyorum. O yüzden sizin için gerçekten çok araştırdım ve çok özellikli, çok parçalı. Almışken de en azından böyle birçok işinizi görebilecek bir makine tercih ettim. Hadi gelin içerisindekilere birlikte bakalım. Gerçekten o kadar fazla parçası vardı ki parçalarını görünce ben bile şaşırdım. Bu makineden kendime de almak istedim. O kadar ince düşünceliler ki spatulasına kadar koymuşlar. İlk defa bir buhar makinesinin içerisinden bu kadar parça çıktığını gördüm. Bu arada paketlemesi inanılmaz sağlamdı. <laughs> Çıkartana kadar biraz yorulmuş olabilirim. Yer silme başlığı, duvar silme başlığı. En önemlisi de bu kesenin içerisinde ne var diye merak ederken kesenin içinden çıkanları görünce şok olmam. İnce detay temizliği seviyorsanız eğer, örnek veriyorum fırın, ocak vesaire gibi. Bu parçalar tam da sizin için. Parçaların bir türlü bitmek bilmemesi peki. Yani o kadar özellikli parçaları var ki temizlik yaparken sadece bu makineniz olsun bütün evi tertemiz yapacak hale gelebilirsiniz. Tam bitti dediğimde yine içerisinden bir şeylerin çıkması beni yine şaşırtıyor. <laughs> Şimdi bu videoyu sonuna kadar izlediysen lütfen açıklama kısmına gel. Yapman gerekenleri çünkü oraya yazacağım. Umuyorum ki çok isteyen ve çok ihtiyacı olan birine gider. Makinenin kendisini de göstermek istiyorum. Çok hafifti ve kablosu çok uzundu. Bu gerçekten temizlikte işinizi çok kolaylaştıracak.